Bravo. Kenara. Bekle Ramazan. Kaleci duruşu Ramazan. Hadi Ramazan. Dizini büktün Rambo. Harikasın bebeğim benim. Aferin. Hadi Beto. Ben utandırma Beto. Hadi Beto geldin. Yavaşça kepçeyi taktın. Hop uza. Aferin ha. Alkış. Bekle bekle. Toptan önce yok Ekiz. Arkadaşın sahayı bir terk etsin. Kaleci duruşu. Ortala kaleni. Kaleni bir ortala. Harika. Bravo. Şimdi Ramazan sağa giderken ayağını öğrettiğimi yapıyorsun Umut.
Tamam.
Sola giderken ama aldığında terse gidiyorsun. Tamam mı? Bekle. Al babacığım. Yavaşça. Harikasın. Bravo Umut. Hadi Ramazan. Kalen ortala oğlum. Kalen ortala. Hadi aşkım. Nere hangi ayak? Harika. Kepçeyi tak. Kepçeyi tak. Kepçeyi tak. Aferin. Bravo göster. Ha? W neredeydi? W ne? Aferin. Beto. Sakin Beto. Hadi Beto. Dizini büyük yavaşça. Kepçeyi tak. Acele yok. Öldür topu. Karnında bir öldür. Ha? Aferin oğlum benim. Hadi Beto.
Sus lan.
Harikasın Beto ya. Hadi ikizim benim. Biraz dik dur. Uzak mesafe. Dik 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 kaleci duruşu. Hop kaleci gittin. Dizini büktün. Harika. Bravo. Umut öbür taraftayım oğlum.
Gökten balama olacak.
Kaleci duruşu. Hadi Umut. Hop.
Gözüküyor.
Umutları çek. Umutları çek. Yavrum Umut'u çek kanki.
Çekiyorum hocam.
Arkadaşlarını çek. Buradan çek.
Hocam güneşten gözükmüyor hocam.
Hop. Aferin. Bak. Bir daha bana at. At bak. Nasıl alıyor bak. Çık. Gördün mü bak. Bu yok. Bu yok. Bu. Aldım. Hop. Veya aldım. Hop. Okey.
Tamam.
Hadi yavrularım. Bir daha yapalım mı Rambo? Hadi gel Rambo. Gittim. Hah, kepçe alta sok. Alta sok. Aferin. Bravo. Beto gel.
Ramazan ne yapıyor?
Evet. Hazır Beto. Kaleyi ortala Beto. Attım Beto. Gittin yavaşça dizini koydum. Al bravo. Kaldırma topu. Hadi ikiz.
Gel buradan izle lan, buradan güzel oluyormuş.
Harika. Hop. Dizini bük. Harikasın bravo. Ver bakalım. Tamam.
İki.
Mükemmel. Bekle. Rambo gel. Umut gel.
Tamam. Dur kaleci duruşu. Bütün. Yat. Harika. Hep aynı yere atıyorum arkadaşlar. En iyi kaleci.
Ayakta duran.
Bekle. Parmak ucunu açın.
Ya ya.
Harika. Hadi oğlum. Öldür ama öldür. Rambo. Bak böyle top geldiği zaman kanki.
O da buraya bak.
Kanki.
Bana diyor.
Buraya top geldiği zaman şu. Şu.
Hocam.
Anladım şu. Anladın mı yavrum? Geldi. Kısa geldi. Büktüm tak. Okey.
Tamam.
Bekle hadi gel. Beto yavaş uzat. Bravo Beto. Aferin, top pozisyona göre aldı Beto. Ama Beto'nun uzanmasında biraz yanlışlık oldu. Gel Beto. Gel gel gel. Bekle. Şimdi Beto. Aferin Beto. Başla ikiz gel. Bekle ayakta dur. Bak toptan önce yok. Bir daha yapalım. Onu rahatça alabilirsin. Bir daha gel ikiz. Bekle gel ikiz. Dur bekle. Toptan önce yok. Şimdi yap. Kaçırma, kaçırma bir daha. Bak kaçır, kısa geldi o. Kısa kısa sana gösterdim. Gel bana bekle. Şöyle dur. Kale dur. Uzat yat. Tamam. Alttaki kalıyor. Alttakini uzat.
Toptan önce atma.
Korkuyor, şu kolu çekmiyor ya. Umut hadi. Öbür taraf Umut gel. Bekle Umut. Orta Abişan'ın al topu. Umut toptan önce gitme aşkım. Toptan önce gitme Umut'um. Toptan önce gidersen kayıp. Bir daha gel. Umut'u çek. Bekle Umut. Bekle top hareket. Şimdi o adam. Gördün mü? Aferin. Hadi gel Rambo. Ben geliyorum sen geliyorsun Rambo. Gel gel gel. Hop dur. Uzat yap. Aferin Rambo. Anladın mı Beto? Beto top burada. Gel Beto. Gel Beto. Bekle bekle bekle. Uzat. Harika Beto. Aferin lan Beto. Hadi ikizim. Gel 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 gel. Hop. Harika alkış. Harikasın. Ciddi diyorum harika. Tamam. Gel. Teşekkür ederiz.